Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 Story Mode, GTA 5 Story Mode'a başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır Minecraft'tan çok izlenecek bir içerik arıyordum. Çünkü Minecraft oynamaktan sıkılmıştım bu aralar. Ama bu GTA'nın daha çok izleneceğini düşündüm.
Always was old choosy motherfucker.
İnşallah beğenirsiniz. Tutarsa devamı gelecek.
Oh, you balling hard with the drop top.
Battlefield tutmadı, devamı gelmiyor o yüzden. GTA'ya başlıyoruz arkadaşlar. Bitireceğiz o story modu, sonra online'da gelir. Şimdi şu damarı takip edeceğiz.
Right up here, homie.
Konuşma kardeşim, videodayız.
I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Konuşma ya.
Okay.
Şu dönüşe bak, ben daha iyi döndüm vallahi.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my pay again.
Tam arkandayım Lamar, motherfuck baby.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
Abi ne oldu?
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
Araba aniden niye öyle döndü? Hızlı gidelim arkadaşlar.
Hey, dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out.
Buradan dönecek mi diyor.
He ain't even gonna know if they good if we don't push him to the brink.
Bir yerden dönecek. Ya sus salak.
<laughs> You feel me?
Arkadaşlar soygun görevini yaptım. O bayağı sıkıcı bana göre.
Hang him right there.
O yüzden onu bitirdim. Buradan mı dönecektin? Evet. İnsan bir sinyal açar.
You ain't even testing me.
Burada bisikletlere çarpacağız.
If you want to chunk them things.
Ben yani çarpacak. Öyle istiyorum çünkü.
Let's show these movie people how we roll.
<laughs> Burada uzaylıların mekan.
Oh, shit.
Bakın. Ama uzaylıları lime etmiş.
Man, sorry about that. Oh, we filming shit here, huh?
Buradan yine bir sola dönecekti herhalde. Evet.
Keep busting, low.
Arkadaşlar ben bu görevleri yaptım.
Whatever, homie.
Yani biliyorum, GTA'yı bitirdim ben. Ama söylemeyeyim ben daha ne olacağını. Belki bilmeyenler vardır. Zannetmiyorum ama. Belki yani.
Night, night.
I'm thinking left.
Nereye kaçıyorum lan? Nereye? Nereye? Ama buradan direkt dümdüz gidip sağa döneceğiz zaten. O yüzden basabilirim.
Oh! I'm schooling your ass, boy.
Motherfuck baby. Ananı avradını.
Please, homie.
Zaten toparladım.
To the left, to the left.
Şuna bir çarparsam.
All right.
Ananı yanlış yere döndüm. Haritadan bakacağım artık. Uzaklaştı bayağı. Sağa mı sağa mı dönecek? Buradan dönmedi. Dümdüz. Kardeşim şerefsizlik yapmayın işte. Niye burada bekliyorum? What the fuck baby.
Hey, watch out.
Niye önümde bekliyorsun ki yani? Sebep ne?
Keep up, homie.
Geliyorum geliyorum.
Hey, screw you too, homie.
Konuşup konuşup durma sen. Fuck. Ana.
We going right.
Kaza oldu lan.
What, I hear you.
Kazaya bakayım derken. Ne, tam buralara atladım. Tüm yerler buradan. Buradan vicdan tonuna çıkabiliyordu ya.
Come on, Frank.
Come on back.
Yeah.
Oo, son anda.
Arkadaşlar her bölüm görev yapacağız.
But stop rubbing on me, man.
Git lan.
It's creeping me out.
Git lan. Arkadaşlar buradan burayı da böyle bir şey yapacaktık. Buradan böyle bir burayı patlatırsak bayağı bir para veriyordu ama onunla uğraşmayacağım şimdi, görevi bitireyim. Arkadaşlar Battlefield gelir istiyorsanız ama video tutmadığı için gelmiyor. Minecraft'tan başka ne tutarsa tutsun ben onu çekeceğim. Çünkü telefonum çok kasıyor. O yüzden Minecraft çekesim gelmiyor arkadaşlar. Hem PlayStation'dan daha kaliteli hem daha güzel bana göre.
I'll show you how to move something.
Şimdi şu polisleri hemen kodla götüreyim arkadaşlar.
We have a fight in progress. Suspect fleeing the Union Depository parking lot in sports cars.
Ay gitmiyor.
Vehicle is reported stolen.
Kod işe yaramıyor herhalde. Bir daha deneyeceğim.
Officers report a person resisting arrest in
Yok kardeş. Kodlar işe yaramıyor arkadaşlar. Sol alta bakarsanız görürsünüz zaten. Ben kod denedim ama olmuyor. Neyse o zaman ben hemen kaçayım. Uç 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 adam arkamızda. Otobandan çıkarsa hemen sağa doğru. Sağa doğru dönüş yok şu an. Buradan direkt döneceğim. Çok güzel döndük ha. Kardeşim çıkın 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 çıkın. Kornaya basa basa kornaya bana bana geliyorum. Yani derdimiz var yani. Haberiniz olsun. Şuradan hızlıca çok güzel. Şuradan atlarsak aşağılara bir yere doğru gidecektik. Hatırladım. Oy! O şeyi patlattık, adamların kafasına uçtu la.
Officers have lost sight of the suspect.
<laughs>
Code 4, all units return to patrol.
Bir tane galeriye götüreceğiz. Galeri mi? <clears throat> Şimdi video büyük ihtimalle 10 dakika olmuştur. 30 dakika falan yapmayı düşünüyorum. Bir görev daha patlatacağız. Git lan. Arabayı sağlam götürmemize gerek yok zaten. Yarış bittiği için istediğimiz gibi çarpabiliriz. <clears throat> Baktık video çok uzun oluyor arkadaşlar. Şey yapacağız. 3 kere Allah. Bak buna çarparsan polis yanında bir şey oluyor mu?
Man, look the fuck out.
Olmuyor, tamam. 3 kere başaramazsak görevi dördüncü de skip hakkı veriyor. Oradan görevi bitirebiliyoruz. Ya veya o bölümü geçebiliyoruz. Buraya hemen geçiyorum. Hiç gerek yok. Lan Lamar, kafana vurayım mı lan 2-3 tane?
I don't get you. You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car.
Lorto.
I will not. You make my skin crawl, you Neo-Nazi. Hey, you are all the same. This racist insulted.
Bu hayırdır kardeş, selamun aleyküm. Geçtim arkadaşlar. Yine bir göreve gidiyoruz.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Aha da bize araba verdi. Gel bak.
How about we fall through, homie?
Lamar seni hiç sevmiyorum oğlum. Allah. Allah Allah Allah, sana daha vuracağım. Al. Ölmediğin sürece sıkıntı yok. Ben seni bir ananı öldürdük adamı ya. Adam öldü. Arkadaşlar. Şimdi hızlıca.
So, Jimmy,
Hoş yine. Aa, araba düzeldi ama. Tamam neyse hadi Lamar, bir kere vuracağım sadece. Bu görev hatırlamıyorum herhalde.
How about we fall through, homie?
Neyse söyleyeyim. Lamar gel gel buraya gel. Yanlışlıkla vurdum. Vallahi yanlışlıkla vuruyordum. Oba buradan nereye gidiyoruz lan biz?
This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas I?
Franklin'in evine. Bu hangi görev ya?
Who you trying to impress?
Hatırlamıyorum.
Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass.
New, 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 new. Shooting, string. Tamam. Oradan özelliklerini görebiliyoruz.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
Skill'lerini, becerilerini.
No, she's sexy.
Skill beceri demek arkadaşlar.
Sexy?
İngilizcesi olmayanlar için eğitim verebilirim.
She more like obsessed with sex, nigga.
Ne yapıyorsunuz lan?
No, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Man, shit, it's good to be home.
Hemen buraya sokalım.
What's up? Can a low come up in your crib?
İndik. Ya Lamar kafanı kırarım.
Man, fuck you. I see you at work.
Uza burada.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe we got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
Biraz ses verelim arkadaşlar.
Oh, better yet, maybe Tanisha call your dog ass and she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with.
İnşallah PlayStation'ın sesi gelmiyordur. PlayStation uçak gibi ses yapıyor.
Nigga.
Oğlum senin kafanı vururum ha. 250 dolar ne ya? Mission Possible. Bir tane üstümüzü değişelim ya. Bu kombin güzel. Ama ben böyle hatırlıyorum. Franklin'in bir tane böyle şeyi vardı. Kısa kolluları. Sıfır. Heh bu. Çok kaslı olduğu için birazcık bu yakışıyor. Franklin'de de yani. Tabi tabi. Ana bu diğer şeydeki kıyafetlerimiz duruyorsa bunu giyeyim. Sonra şorta da yeşil olsun. Ayakkabımız da durmuyor ama bu çok hoş.
Bu olsun. Tamam. Bir gider tıraş oluruz şimdi de.
Why you got to make all that racket?
250 lira yeterlidir. Arabamızı atlayalım.
Franklin!
Git lan. Göreve çağıracak kesin. Çağırdı bak. Ben bir tıraş olmam lazım hocam. Ondan sonra diğer bölüm geleceğiz. Bir tıraş olayım. Bu bölümü sonra bitireyim. Selamun aleyküm derler. Hayırdır oğlum sen benim mahallemde şekil şukul geziyorsun ha? Oo! Hayırdır? Hayırdır, gel gel. Vur bakayım vur. Aa! Vurma lan. Bana şekil mi yapıyorsun sen? Oh. Parasını da aldım. Paranı da yerim seni de ha. Aslanım benim. Kafana vururum seni. Bayıldı.
Looks good.
Yeah, I like it.
Now, I'm telling you, if you don't sleep in that hairnet, you gonna wake up with your brains in your pillow, dig?
Kuduz berbere geldik arkadaşlar. Bunların adı Kuduz Berber. Selamünaleyküm abla.
You looking to get a haircut? Do you know how you want it done?
Şimdi bana güzel bir tıraş yap. Ben bir tıraşlara bakayım hocam. Hairstyle. Style. Arkaya da F yazdırmazsın. Böyle bir gıcık modeller mi var? Bunlar ne lan? Aha bak bu güzelmiş. Tamam bunu yaptır.
Where are my glasses?
Çikiz.
It should be.
Çok yakışıklı. Çok yakışıklı olduk ya. Harbi tıraş güzelmiş bu arada. Hafiften sakal eklesek mi? Ya da yok, zencisin zaten, sakalsız kal ya.
Thanks for stopping by.
Eyvallah abla. Of saçımız çok iyi oldu ha. Arkadaşlar profil resmi koyamıyorum. O yüzden sıkıntı ama neyse. Ben böyle yakışıklı pozumu vererekten videoyu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar oldu. Yeni bölümler akacak yani, tutarsa yani her gün bile atabilirim. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.